Selamlar herkese. En son Deep Rock Galactic'te üçte beş yapıp güçlendirme, e, yükseltme ekranında yayınımızı durdurmuştuk. Buradan devam edelim. Bakalım. doksan üç e, altın, kırk da nitratımız var. Güçlendirmelere bakıyorum. E, güçlendirmelerde neler var? E, Reload speed, increase damage, epic. Mining speed var. Bir de piercing var.
I rarely go for this one.
Piercing'i alalım. Piercing'i aldık. Başka ne alalım? Mining speed de alınır gibi ya.
I rarely pick one of these.
Tamamdır. Buradan da devam edelim. Dive'a başlayalım. Dive'daki görev, alt görevlere bakalım. yüz nitra toplamamız gerekiyor. Complete the dive, onu yapacağız tabii ki. on milyon cold, on milyon da kinetik. Kinetik tamamlanır ama cold büyük ihtimal tamamlanmaz. Çünkü cold silahımız yok. Hadi bakalım. dördüncü, dörtte beşe gidiyoruz.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Sıkıntı yok. Oo, güzel başladık. Seri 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 seri.
Damn, I forgot my lunchbox.
Sıkıntı yok. Bu böceği yeriz.
Loot bug looted.
Tamam. Loot bug'ları da aldık. Ee, bu haritada çiçek toplayacağız. altı tane çiçek. Bir tanesini topladık. Hızlıca nitra toplayalım. Seri bir başlangıç yapıyoruz. Seri bir şekilde akacağız. Bakalım. Çiçekler, çiçekler, çiçekleri alalım. Güzel hasar vuruyoruz. Yalan yok. Harbi güzel hasar vuruyoruz. Burada nitra var biraz. Minimap'te çiçek göremiyorum. O da enteresandır. Tamamdır. Şurada bir çiçek var. Üçüncü çiçekti bu. Onu almaya gerek yok şimdi. O, bunu alalım. Jadiz'di galiba bu.
Humanite.
Ha, Humanite. Humanite ilk defa topluyorum onu.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Sıkıntı yok. Sorunlar gelsin. Korkumuz yok. İlk sorunumuz değil bu. Sonuncu da olmayacak. Al. Oo, ne oluyor? Ha, büyü atıyor. Tamam, aralarından gidelim. Güzel.
Go to hell.
Şöyle bir tetikleyelim hepsini. Ee, Max H P tabii ki.
Need it.
Canımız ne kadar az, az ise o kadar zırh alacağız sonuçta.
Boom, baby.
Çok güzel. Boom baby.
Tamam. Level da aldık. Ne verelim? Bir roll atılır. Ee, fire rate, fire rate alalım.
This one suits me best.
Bir çiçek daha. Son bir çiçek daha bulacağız. Şu lanet şeyi kırmaktan nefret ediyorum ya. Sarmaşık, hasar veren sarmaşık.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
O şey geldi arkaya. Airdrop geldi. O pardon, nefesmiş, yanlış gördüm. Tamam, bunu aldık. Level da geldi. Fire rate'e gerek yok. Bir reroll. Ee, damage'e ihtiyacımız var ama.
Now this is a rare treat.
Fire rate'e gerek yok. Zaten e, demiştik minigun'ın fire rate'i gayet yüksek. Bir reroll da atalım. Bunlar da iyi değil. kırk beş max H P çok iyi.
This'll do.
Bu güzel. Tamam. Çiçek bulmamız lazım. Son bir çiçek daha. Onun ödüllerini alalım. Can yükseltmeye gerek yok. Biraz zırhımız olsun. Oo.
I'm not scared of you.
Tabii sizden, sizden korkumuz yok arkadaşlar.
We have a supply pod prepped for you.
Buyurun.
We need the L Z clear.
Arkaya niye airdrop attın ya? Tamam, süper.
Objective completed.
otuz gold aldık burada. Bir de arkada airdrop var, onu alacağız. Airdrop önemli. Oo, şuradaki X P topluluğu da önemli doğrusu. Reroll attım bir tane daha. Bir tane daha atarım. Bir tane daha atıyorum. Yani güzel gelmedi, kötü geldi. Ne yapacak bir şey yok.
Gotta have it.
Kötü bir seçenek yaptık. yüzde üç.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Şunu da patlattık mı silah olarak kullanacağız onu da.
Got a supply pod incoming. Well done.
Ha! Nice shot.
Reload speed. Hadi bakalım seni alalım.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Artefakt geldi. Yeni bir artefakt var mı? Increase uh, healing rated on level up. Buna ihtiyacımız olacak sonlara doğru. Ya da X P kazanımı yok. Bunu alalım. Hayır.
Give it to me. Hello and good boy.
Çok iyi. Wow, wow, wow. Çok fazla var orada. Mining speed olur.
I'm growing stronger.
Mining speed alalım. Çok durdum orada ya. Boş yere hasar aldım. Şu an zırh değerimiz yüksek. Canımızın az olması bir nevi iyi bir işaret. Ama tabii hasar alma, almaya da gayret göstermem lazım. <laughs> Fire rate, damage, damage alınır. yüzde on damage.
I'm gonna be the best survivor.
Biraz maden kasalım. Maden kasmayı biraz es geçtim.
I got it in the mouth. Much better.
Tamam. E, Dive'ın boss'u geldi şu an. Kendisi nerede bilmiyoruz ama uçan boss mu? Aynen. Büyük ihtimal uçan boss.
O uçan boss değilmiş, pardon.
I want it.
Şeymiş ya, şu yeşillerin bir güçlü versiyonu. Sıkıntı yok, bunu da keseriz. Kesme hızımız idare eder. Mavi kutuya oynayabilir miyiz? Ona, ona bakıyorum.
Much better.
Mavi kutuya oynayamayacağız gibi geliyor ya. Güzel hasar attı yanındaki arkadaş ona.
It's calling to me.
Critical damage oynayalım biraz. Yok, mavi kutuyu da oynayamayacağız. Yapacak bir şey yok.
Threat level increasing.
Sıkıntı yok, gelsinler. Boss'la birebir atıyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi.
Feed your anchor train.
Birebir de aldım onu.
All tasks complete. Stage finished.
Sure, why not?
Mining speed olur.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Bir level daha geldi. Bir reroll daha atarım. Ee, bir reroll daha. Move speed.
Gotta have it.
E, güçlendirmeler güzel gelmedi bu dive'da. Biraz üzücü oldu. Şunu da bir öldürelim. Ölmek istemiyor herhalde. O zaman bırakalım onu. Hani bu dive'da pek güzel güçlendirmeler alamadım.
Excellent work, Miner. Stage complete. Onwards to stage five.
Biraz üzdü doğrusu. Hmm. Increase fire rate, reload speed, reload speed, pick up radius. Zaten para yok. Mecbur geçiyoruz arkadaşlar. Para yok. Yarın yokmuş gibi harcama yaptığım için
Here we go. You've found the Dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
sıkıntı yok.
Show them what a single dwarf can do.
Yumurta, yumurtaları da patlatırız. Burada ne topla buldu? Burada bir şey toplamayacağız galiba. Çiçek falan yok. Mantar da yok. O zaman maden toplayalım. Ondan sonra yumurtalara odaklanırız. Bakalım ne, ne toparlayabileceğiz. Şey yok mu ya? Market miydi? Marketlerden bulabilirsek güzel olur. Şurada bir yumurta var. Şöyle hızlıca hasarımızı verelim. Minik boss'u da uyandırdık yumurtasından. O güzel hasar atıyor. Yalan yok. Zırhlı olmamıza rağmen güzel hasar atıyor. Bunlardan hasar yememek lazım. Hiçbir boss'tan gereksiz yere hasar yememek lazım. Yani keseceğiniz garanti değilseniz mi?
There is nitro over here.
Gereksiz hasar alıyorum şu an, güzel değil.
Two bug eliminated.
Şuradaki canları toparlayabilirsem iyi olur ama boss izin vermeyecek ona. Sıkıntı yok. Gelsinler gelsinler. Korku yok. Güç bizde. Hasar alıyoruz ama.
Supply pod L Z is full of crap. Please clear it out.
Oo, çok güzel bir yere geldi. Boss, boss'a karşı kullanmak istiyorum.
There you go. Free up one resupply for you, miner.
Tamam.
Nice shot!
Nitra. Maden yaparken nitra çıkarmamı yoksa level atladığımızda yüzde beş X P mi?
I'm gonna be the best survivor.
Tabii ki level atladığımızda yüzde beş daha fazla X P. Bundan birkaç tane stackledik.
This one!
O stack'in sayesinde e, sondaki boss'a, yani şu birazdan kapışacağımız boss'la level atlayarak canlarımızı fullleyeceğiz.
Feel much better now. Bring the pie!
Tamam. Ondan da güzel kapışma var da.
That will teach you!
Diğer yumurtayı da bulmamız lazım. Böylece biraz hasar atabileceğiz ana yumurtaya. Tamam, o yumurtayı da patlattık. Ana yumurtaya biraz hasar verebiliriz. Ana yumurta neredeydi? Asıl soru da bu tabi. Ana yumurtayı nereye götürdünüz lan çakallar? Hadi adamım hadi. Pes etmek yok. Geldik geldik. Ana yumurtaya da hasar veriyoruz. Oo, oo, ne oldu? Lanet olsun, çok hasar aldım ya.
It's gonna freaking die big time!
Ya haksızlık ya. Harbi haksızlık ya. Burada ölünmez. Bu kadar gelmişim var ya. Bari odak yapmasınlar bir süre. Çok hasar aldım ya. Lanet olsun. Şu an var ya. Buraya kadar geldim. Şey, canlar nerede? Ya lanet olsun ya.
Okay, that didn't go as planned.
Harbi lanet olsun ya. Yani o kadar gelmişim var ya. Yumurtayı patlattım da nasıl direkt hasar attı bana ya. Neyse neyse. Biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Güçlendirme yapamıyoruz zaten. Smart ekip.
Classy!
Ya düşe düşe kalka kalka öğreneceğiz yani. Pes etmek yok.
Stocking up on grenades as we speak.
Sıkıntı yok. Ben pes etmedim. Bir daha gidiyorum oraya.
Here we go!
Geri geliyorum. İnat.
Let's see how Hazard one feels.
Haz Hazard One'da bir şey yok. En sondaki ikiz boss onlar. Asıl olay orada.
This is it. Either the dreadnought goes or Send in another dwarf. You'll be on your own in there.
Öyle yapıyorum.
Make it count.
Biliyoruz dayı yani biz öldükten sonra başkasını asgari ücretle buraya gönderiyorsunuz. iki üç tane maden toplatıyorsunuz ucuza. Hadi max H P.
Gimme, gimme, gimme.
Çok acemice oynadık daha demin ya harbiden. Bir daha yakından yumurta patlatmayacağım yani.
Yes, please.
Damage. Hemen çiçekleri toplayalım. Çiçekler güzel para yapıyor. Beşinci çiçek. Loot bug.
Loot bug down.
Güzel. Oo, burada da loot bug var. Fire rate, reload speed, max H P.
I want it.
Bir de nedense daha deminki güçlendirmeler çok kötüydü.
Can't drop supplies for you yet.
Siz de gördünüz.
Prep the landing zone for impact.
Okey. Ayıpsın. Land airdrop vardı da biz mi gidip almadık? Sen de pat.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Pompalı çıktı.
I bet it's loaded with buckshot.
Pompalı kullanacağız bundan sonra.
Supply pod cleared. Impact imminent.
Artifacts, uh, small chance of X P.
Might as well.
X P'ye gerek yok. X P bol zaten. Pompalımız da var, tamam. Pompalı ile operasyon yapacağız.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Sıkıntı yok, pompalımız hazır. Swarm gelsin, korku yok. Mining de yapıyoruz o süreçte. Mining de güzel. Akıyor bu akşam. Ve bu akşam maşallah. Legendary geldi bir tane. Damage mi Legendary mi? yüzde yirmi.
Legendary upgrade. How can you not?
Gelsin. Şanslıyız. Şimdilik tabii. Şansın ne kadar devam edecek belli değil ama. Daha deminki daha deminki senaryo için öcümüzü almamız gerekiyor. Hani aynı anda üstümüze atladılar. Çok ezikçe öldük. Kabul edilemez bir durum. Armor, armor lazım, armor lazım.
This one.
Kadar da değil, armorsuz da gezilmez yani. Hadi bir çiçek daha. Karşımızda bir tane de olması lazım. Aynen öyle.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Tabii ki ayıpsın. Biraz da mining yapmamız lazım. Tam olsun. Pompalıyla niye boşa ateş ettin ki?
Let's show them some pie.
Reload speed. yüzde on damage.
That's the one.
Pompalı yakından güzel hasar atıyorduk.
Örümcek de geldi, örümcek. Uçan örümcek. Uçan böcük mü artık, nasıl bir şey? Neye benzediğini de pek anlamadım. yüzde yirmi beş damage.
Now this is a rare treat. One down!
Süper. Süper.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod
Gonna paint my nails to
Seviye üç.
before it heads back to orbit.
match it.
Elektrik ya, bunu alalım ya.
This is gonna change everything.
yüzde on beş
I'm gonna go with this.
şans mı, fire rate mi?
Pretty sweet.
Güçlendirmeler güzel geliyor, yalan yok. Pompalı beni şaşırttı. Pompalı ilk defa deniyorum şu an. Pompalı harbiden beni şaşırttı.
Feels like a brand new gun now.
Bir level daha geldi ha.
Hell yeah!
Pompalıyı şey yapacağız galiba.
You made short work of stage one.
Çok güçlü bir silaha dönüşecek yani.
Well done, Miner.
Seri seri seri. Bakalım ee, ne alabiliriz? Luck'a gerek yok. Bunu alalım.
Looks beautiful, like me.
yüzde on damage. Tamam. Tüm silahları yüzde on damage.
I want it.
Pompalı yüzde yirmi beş damage.
Give it to me.
Plazma mı? Damage type plazma. Plazma, plazma hiç denemedim. Deneyelim.
I'm clocking it to eleven.
Tamam. Şimdi bu kadar olsun. iki, iki beşe geçelim. Parayı harcamadan.
Load up and get going, Miner. We have quotas to fulfill.
Oo. Güzel. Mermiler sekiyor. Boşa gitmiyor ya.
Wonder what slot they're serving in the canteen tonight.
Oo, yirmi tane şey toplayacağız ha.
You're cute, but you're dead.
Plazma güzelmiş. Tamam. Loot bug'ları temizledik. Biraz da mining yapalım. Loot bug'lardan da çıkan itemler için loot bug'ları temizledik, güzel de üzülüyorum ya.
Yeah.
Öyle bize dokunmayan tek yaratık onlar. Sadece loot taşıdıkları için.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Oo, yeni bir silah seçmemiz gerekiyor. Ne alabiliriz?
Two cops, please.
Bunu alalım.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Sıkıntı yok, onu da temizleriz. Rahatça airdrop'umuz aşağı insin.
Bloody hell, you're hot to kill.
Pick up resist alalım biraz.
This one's so me.
Pek önemi yani yok ama. O market bu galiba. Market mi?
Attack!
Magnet tamam.
I feel vitalized. This one makes me want to be a better dwarf.
Biz zaten iyi bir dwarf'uz, merak etme. Sadece imkan vermiyor, imkan.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Oo geldi, supply bomb da geldi. Life regen. Oo. yüzde bir damage her beş gold için. yüzde beş armor. Bu, bu,
I'm having an epic vision.
bu güzel. Bu güzel. İlk defa böyle bir artefakt gördüm. Ne kadar gold, o kadar damage.
Objective completed. Excellent job. The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Gelsin. Buyursunlar gelsinler.
It's calling to me.
Sıkıntı yok.
Suck on this, you freak of nature.
Şöyle patlatalım. Ne kadar altımız varsa o kadar da hasarımız var. Korku yok. Daha da gaza getirdi bu item yani.
Die, freak. Hello and goodbye.
Loot bug'ı da bir güzel temizledik. Huzur içinde yatsın. Bu maden... Ha, morkit buymuş lan. Şimdi morkit morkit diyor. Morkit maviymiş. Morkit değil ha. Max H P verelim.
Give it to me.
Kim geldi? Gelsin. Buyursun. Boss nerede boss?
I want it.
Boss'u bekliyorum. Hasarımız yüksek. Boss'tan korkumuz az. Mor kutuya oynuyorum arkadaşlar. O yüzden sabit duruyorum. Fire rate mi? Ee, fire rate olur.
I rarely go for this one.
Bir reroll atarım. Tamam. Fire rate bu olur.
Gotta have it.
Bir daha mı? Vay.
Gimme, gimme, gimme.
Buradan da mor chest.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Gotta have that legendary.
Bensiz gider mi ya? Bensiz gidemez. Olamaz. Ee, reload speed.
I can use this.
Hasar aldık. Yüzde kaç hasarımız var bilmiyorum ama bayağı stacklendi yani. Hasarımızı bayağı stacklemiş olmalıyız şu an. Bayağı güçlü bir şekilde ilerliyoruz.
Stage completed. Onwards to stage three.
Bayağı güçlü bir şekilde ilerliyoruz şu an. Bakalım ne alabiliriz buradan? Nitra. Critical damage.
Hooey! Not too shabby.
Hadi bakalım üçte beş için gidiyoruz. Geri geliyoruz.
Your mission is clear. Get to it.
İntikam için geri geliyoruz. İkiz bosslar. Geliyorum. Sizin için en üstten en aşağı iniyorum.
I've got a bad feeling about this one.
Dismor da bulduk. Thanos. Tamam oğlum. Temiz. Temiz temiz temiz. O görevi de tamamladık. yirmi tane toplamamız gerekiyordu. Burada yirmi tane çıkardık. Oo. L M G Gun platformu.
This sentry's my special friend.
Yürü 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 yürü. Aynen öyle.
Objective completed.
Kuruluyoruz buraya arkadaşlar. Kuruluyoruz.
A swarm is heading your way. Load up.
Kaç tane atabiliyoruz lan? Aha üç tane oldu. üç tane limit galiba.
Found some nitro.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Oo süper. Orada ölmezsek iyi. Kinetiklere yüzde buyursun buyursun buyursun.
It'll do. Nice tree. Dial it in.
yüzde on beş armor. O da olur. Yere turret kuruyoruz. Ortam iyice şeye döndü. Team Fortress'a döndü.
Got a supply pod incoming. Well done.
Suck on this, you freak of nature.
Artefaktlar da geldi. Ee, heals you when entering to drop pod. Yok. İlgimi çekmiyor, bu ilgimi çekiyor.
I can use this.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Give it to me.
Geliyorlar mı? Kaç kişi geliyorsunuz? Sayınız belli mi arkadaşlar? Sayıyla gelin, sayıyla. Sayısız bir şekilde gelmeyin.
Think you can kill me? Think again. I rarely go for this one.
Güçlendirmeler fena değil harbiden. Biraz şaşırttı beni. En sonki güçlendirme pek şey değildi çünkü. Reload speed.
Sure, why not?
Pompalı çok hasar veriyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu bilmiyorum ama
Think you can kill me? Think again.
pompalının hasarı muhteşem.
Feels rare. Feels right.
Onu da tekledik ya.
Swarm detected. Get ready. We'll be with you shortly.
Nereden geliyorlar diye onu da bir söylesen. Vur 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 durmasın. X P'ler de geliyor bir yandan.
Boom, baby!
Oo, loot bug'lara bak, rahat rahat öyle geziyorlar.
Eat lead! You're cute, but you're dead. Oh, yeah.
Geldi geldi geldi, bot da geldi. Yani e, kutsal taşları toplamayı bıraktım mı? Ne oldu ya? Hiç gidip yanlarına şey yapmıyorum.
Feeling much better.
Purple, purple deneyebilir miyiz? Mor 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 kutu mor kutu mor kutu oynanır gibi. Opa, mor kutuyu da aldık.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Pompalıya fire rate verelim.
Legendary? I knew today was gonna be good.
Reload attığımızda yüzde yüz armor. Fire rate, reload speed. Şarjörü doldurduğumuzda hmm. Fire'a döndürmek istemiyorum. Bu ilgimi çekiyor.
Clock this, bug!
Anlık yüz zırhımız oluyor. Fena değil.
Hell yeah!
Loot bug'ını temizleyelim şuradan.
New bug hot.
Pompalı toplu gruplara çok güzel hasar atıyor. Artı boş mermiler boşa da gitmiyor. Devam ediyor yani. Sekiyor başkasına çarpıyor. Sekiyor başkasına çarpıyor. on saniye kaldı, biz hala burada muhabbet peşindeyiz.
Stage three done and dusted, Miner.
Drop pod bizsiz gidecek ama.
We'll have a good meal ready for you on your return.
Tabi. Yumurtamı isterim, yanında şey de olsun. Sucuklu ekmek banacağım. Hmm, güçlendirme olarak ne alalım buradan? Seviye iki yapalım bunu.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that. It's mine.
Pompalıya güçlendirme geldi. Ters yönden bir kere daha ateş açacağım.
I'm clocking it to eleven.
Olur. Olur. Fire rate.
I'm gonna do something epic with this.
Bu silah zaten muhteşem bir şey olacak yani. Harbiden.
Oradan güzel bir şey olacak. Hazırlıklı mıyız? dört ve beşe kısmi olarak iki tane dive daha var. Orada biraz daha toparlanacağız diye düşünüyorum. S-, yani güçlendirmeler güzel ama hani, e, Molotov çıkmadı mesela. O çok sıkıntı. Artefakt sayısı da o kadar yüksek değil. Çok az artefakt to-, a-, yani artefakt topladık. Yani üç, dördüncü dive'da harbiden güzel artefaktlar bulmamız lazım. Yoksa ayvayı yedik. Neyse diyelim arkadaşlar. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun. dört beşi, e, bir başka bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve eğer videoyu beğenip paylaşıp abone olabilirsiniz, bana cidden çok yardımcı olursunuz. En azından, e, izlediğinizi ve beğendiğinizi, e, düşünmemi sağlar ve bana daha da ilham verir bir önümüzdeki videolar için. Yeniden teşekkür ediyorum. Güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.